Evet, Trabzonanlık'tan herkese iyi günler diliyoruz. Bir canlı yayında, canlı yayında daha karşınızdayız. Evet, Türkiye'de bugün transferde son gün. E, saat gece on ikide e, transfer kapanıyor, bitiyor. Biz de e, bugün e, gazeteci yazar Turgay Beşyıldız'la beraberiz. E, Trabzonspor'un enine boyuna konuşacağız. Transfer sürecini konuşacağız. İşte dört maçlık periyotu konuşacağız. Kısa bir yayınımız olacak. on beş yirmi dakikalık bir yayın bizleri bekliyor. Evet, Turgay abi döneyim hemen. Turgay abi, programımıza hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Ee, nasılsın, iyisin abi?
İyiyim. Olsun, sen de iyisin.
İyi abi, çok şükür.
Biraz sohbet edelim de öyle başla.
Aynen abi.
Heyecanlısın yani.
Biraz, biraz böyle ikinci yayınım burada abi.
Beni beni heyecan e, terk edeli yıllar oldu.
Öyle. <laughs> Uzun, uzun yıllar zaten bu camiada olduğun için abi.
Evet. Eyvallah. Eyvallah. Şey, e, bu ikinci yayınım mı?
İkinci yayınım abi.
E, olsun yavaş.
Yavaş yavaş düzeleceğiz abi işte.
Tabii yavaş yavaş her şey düzelir.
Evet abi.
Daha iyi olur. Daha iyi olur.
Aynen abi.
Daha iyi olur.
Hemen başlayalım.
Havalar nasıl?
Havalar biraz sıcak ama e, yavaş yavaş işte kış geliyor, sonbahar geldi zaten abi.
İyi. Burada başlayalı sen de yenisin herhalde değil mi? Bir ay falan mı oldu?
Bir ay oldu abi ama doksan dokuzdan beri bu camiadayım.
İyi, yavaş alışıyorsun. Evet.
Biliyorsun beraber yıllarca çalıştık abi.
Alışıyorsun. Tabii tabii.
Yıllarca beraber
Kuzey Radyo Televizyon'da karambol programları falan filan.
Karambol programında <laughs> beraber çalıştık.
yedi sene, evet.
Evet abi.
yirmi dakika beraberiz herhalde.
yirmi dakika beraberiz abi.
Tamam.
İnşallah bundan sonra da beraber olacağız.
İnşallah.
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 <laughs> Evet Turgay abi, başlayalım.
Tamam.
Ee, Trabzonspor yeni sezona üç galibiyet bir beraberlikle başladı.
Evet.
Ee, galibiyetlerde hep bir sıfır bir sıfır mücadele sona erdi.
Evet. Evet.
Ee, skoru koruma yönünde maçlar oldu.
Evet.
En son e, Samsun maçında da e, yine bir sıfır yöndeyken e, son dakikalarda yediğimiz golle bir bir sonuçlandı. E, nasıl gördün bu dört maçlık periyotu?
Transferlere geleceğiz değil mi? Bugün son gün.
Evet, daha sonra e, onu en sona sakladık abi.
Tamam. Evet, hemen şey söyleyeyim. Uluslararası e, ampute e, ligi oynanıyor Trabzon'da.
Evet.
Hemen onu söyleyelim. Bugün Türk milli takımı İtalya'yı beş sıfır yendi. Biz kendilerini, ampute milli takımını tebrik ediyoruz bu güzel galibiyetten dolayı. E, dileğimiz e, darısı A milli takımın başına diyoruz. İspanya'dan altı gol yiyen A milli takımın başına.
Evet.
İspanya demişken hemen burada e, Trabzonspor'a gir, girmeden hemen söyleyeyim. E, e, İspanya'nın teknik adamı Funte, e, başkan kim olursa olsun federasyonda, isterse sarı çizmeli Mehmet Ağa olsun, U on altı, U on yedi, U on dokuz, U yirmi biri çalıştırarak gelip İspanya'nın A milli takımının başına geçti.
Evet.
Yani başkanlar kim olursa olsun gelip de alttaki kadroyu değiştirmedi. A milli takımın hocasını değiştirmedi. Kötü bir sonuç olmadıktan sonra. Yani sistem alttan geliyor. Geldiği için adam madam kayırma olmadığı için İspanya şu anda dünyanın en iyi takımı. Evet. Hem Avrupa şampiyonu hem dünya şampiyonu. Ben on sıfır falan olur dedim de e, e, sebebi de biraz Uğurcan'ın Biraz daha toparlaması, dört beş gol önlemesi, bir de Barış Alper'in olmaması yüzünden İspanya çok rahat geldi. Çok iyi pas yaparak geldiler. Fark o yüzden oldu. Belki Barış olsaydı o kadar olmazdı da ama yine temiz bir üç sıfır olurdu. Bu yüzden buna Trabzonspor'da dahil altyapıdaki hocaların sistemlerinin yukarıya doğru çıkmasından sonra gelecek olan A takımın hocası hem A takımda hem milli takımda öne çıkartılması.
Evet abi. Evet.
Federasyon Başkanı Ahmet geldi. Gel Eser sen milli takımın başına. Federasyon Başkanı Turgay geldi. Gel sarı çizmeli Ali amca sen milli takımın başına, olmaz. Bu olduğu sürece milli takım bir ileri, bir ileri, bir ileri, bir geri gider gelir. Emme basma tulumbası gibi olduğumuz yerde saymaya devam ederiz. Bu yüzden e, Türk milli takımının bu aldığı kararlarda çok daha tutumlu ve dikkatli olması lazım. Zırt pırt ikide bir altyapının hocalarından oynamaması lazım. U on altıyı değiş, U on yediyi al, U on yedinin hocasını o dışarı at, U on sekizde yeni bir hoca getir. Böyle bir milli takım olmaz. Onun için oradaki hocaların hepsinin iyi olması ve sürekli yıllarca orada kalmaları lazım. Federasyonun yönetimi kim olursa olsun. Trabzonspor'a gelince evet.
Turgay abi, Trabzonspor'a girmeden aklıma geldi, sorayım onu.
Hmm.
Milli takımda bahsetmişken e, burada e, Trabzon'da milli maç oynandı iki gün önce.
Evet.
E, A, e, U, Ümit milli takım oynadı.
Ümit milli takım. Hırvatistan.
Evet abi, bir bir sonuçlandı.
Hı.
Maçtan sonra Egemen Korkmaz, teknik direktörü Egemen Korkmaz şöyle bir şey söyledi.
Evet. Evet.
Burada oynayan oyuncularımız kendi takımlarında oynayamıyor diyor.
Evet.
Böyle bir eksiklik oldu.
Evet.
E, ama bunu e, gidermeye çalışıyoruz dedi.
Sakat oyuncularım oldu diyor bu hafta diyor.
Evet.
Gelmeden diyor sakat oyuncularım oldu diyor.
Evet.
Ee, doğrudur. Kafasında oyuncular vardı. Onlar kendi takımlarını sakatlandılar. Milli takım açıklandığında e, isimleri vardı ama sakatlandıkları için yine milli takımdalar ama oynayamadı, oynayamadılar. Bu da Egemen'in e, şanssızlığı diyelim. Dileriz. E, ben Egemen Hoca'dan umutluyum. Dileriz e, iyi şeyler yaparak biraz daha Ümit Milli Takımı biraz daha iyi yerlere getirir.
İnşallah abi.
Trabzonspor'un e, ilk dört haftasında açık ve net söyleyeyim, bana göre aldığı sonuçlar beklemediğim sonuçlar. Yani ben Trabzonspor'dan üç galibiyet bir beraberlik asla beklemiyordum. O yüzden bu on puan bana göre e, Bordo Mavili Kulüp'teki iyi puanlardan biri. Bunun en kötü tarafı şu son maçta e, son dakikalarda yenilen gol e, biraz demoralize etmiş olabilir Bordo Mavili takımı ama eğer o da yenilmeseydi dört tane bir sıfırlık galibiyetle ilk defa Türkiye'de böyle bir şey olacaktı. Türkiye'de ilk defa bir takım, diğerleri Beykoz'dan e, İstanbulspor muydu? İki takım daha vardı böyle evet. Ligi ilk üç bir sıfır bitiren iki takım. Trabzonspor egale etti onu. E, dört maç bir sıfır bitecekti. on iki puanla beraber Fenerbahçe gidecekti. Şimdi tabii e, camiada şöyle bir şey var, şüphe var. Yani acaba ne olacak? İşte Muçi yeni geldi.
Gelen iki tane oyuncu sakat. Yabancı oyunculardan biri on sekiz yaşındaki ön libero, diğeri işte e, Benjamin.
Benjamin.
Ona da geliriz, onu da sorabilirsin. E, ne olacak? İşte kaleci kaleci Kamerun maçından geliyor e, Onana. E, Kamerun e, fil kimle oynadı bir sıfır?
Yeşil burun adı.
Yeşil Yeşil Burun Adaları'yla.
Yeşil burun adalı.
Yeşil Burun Adaları bir sıfır e, Kamerun'u yendi. Ka- kötü de bir gol yedi kaleci. Evet. Ama bunlar tabii ki ölçü sayılmaz. E, bu oyuncunun burada kaldığı sürede Onana'nın, onu da bu arada bugün kamera, e, dün ya bugün pardon dün Kamerun'dan Aslan lakaplı e, Trabzonspor'un unutulmaz oyuncularından, Kamerun'da futbolun e, abisi olarak bilinen Rigobert Song gönderdi. Trabzonsporlu Song Trabzonspor'a uçaktan gönderdi. Zaten burayı kendisine anlatmıştır. E, Onana hazır mı? Hazır. Evet, kaleye geçecek, büyük bir ihtimalle geçmek zorunda. Fakat bu bir sene içinde ne olacak? Şimdi bir yıl içinde Onana geldiği zaman kiralık iyi de para alacak. Bu paranın karşılığını verecek mi? İnşallah verir. Ondan sonra da alttaki üç tane oyuncuyu Onur Alp Çevikkan, Ahmet Yıldırım ve Erol Can'ı yetiştirmesi lazım. Hem kendisinin yetiştirmesi lazım hem de kaleci antrenörü Metin Aktaş'ın yetiştirmesi lazım. Bana göre Fatih Tekke'nin korkmadan maç üç sıfır bu maçta galipsin. Dakika yetmiş. At Onur Alp'ı sahaya. Al kaleciyi dışarı. İşte kupa maçı. Zayıf bir ekiple oynuyorsun. Takımın ilk on bir. Kaleye koy Ahmet Yıldırım'ı. Koy Erol Can'ı, neyse. Yani bu üç oyuncuyu bizim, yani Trabzonspor'un bu üç oyuncuyu bu sezonun sonuna kadar kazanması lazım ki Onana seneye geri dönecek.
Evet.
Geri döndüğü zaman da sen diyeceksin ki bak vay be üç tane kalecimiz var. Hangisi geçsin kaleye? Yani bu üç tane kaleci seneye yirmi yaşında olacak. Senin Konyaspor'un kalecisi yirmi yaşında. Deniz miydi?
Değil.
Ee, Adana Demirspor'un kalecisi on yedi yaşında.
Evet.
Sen de yirmi yaşındaki kalecilere kaleci kaleyi bırakman için bu üç tane oyuncuyu hemen hemen fırsat bulduğun her maçta oynatacaksın ve bunu Kamerun'un milli takım kalecisi Onana'ya da söyleyeceksin. Bak kardeşim, ben eğer üç sıfır galipsem seni son yirmi dakika dışarı alacağım. Türkiye Kupası'nda üçüncü lig takımıyla oynuyorum. doksan dakikayı Onur Alp'a ya da Ahmet'e ya da Erol'a teslim edeceğim. Çünkü benim bu üç kaleciyi sen burada kiralarken kazanmam lazım. Bunlar benim, üçü de benim oyuncum. Biri İzmirli, biri Sakaryalı, biri Ordulu. Ordulu. Ama bunların hepsi Trabzonspor'un altyapısından gelmiş oyuncular. Sen burada gelip geçicisin. Bunlar kalıcıdır. Yani sen yolcusun Onana, bunlar hancı.
Kalıcı.
Bu yüzden ee, o hancıların daha iyi hizmet sunabilmesi için bu üç kaleciye hocanın çok daha fazla yer vermesi lazım. Bu konuda zaten benim Fatih Hoca'ya bir maçtan sonra mutlaka sorum olacaktır yeri geldiği zaman. Ayrıca Bizim muhabirlik dönemlerimizden beri gelen Orhan Çıkrıkçı'nın ya kendisine bizzat söyleyeceğim Orhan kardeşime şu, onlar da biliyorlardır. Onana'nın çok büyük problemi var. Onana'nın en büyük problemi şu, kendine çok fazla güveniyor.
Evet.
Manchester United'ın kalecisi, rakibi de Manchester City'den geldi. Fenerbahçe'nin ee, Ederson. İki tane İngiliz Premier Lig'den gelen kaleci şimdi karşı karşıya olacaklar. Peki e, burada Onana'nın Onana'ya dikkat edilecek, yani ona söylenecek bir şey var. Nedir? Onun yüzünden ya bir teknik adam ya iki teknik, teknik adamın kellesi gitti oynadığı takımda.
Evet.
Sebebi de Onana'ydı. Nasılydı? Onana kendisine çok güvendiği için ceza alanı içerisinde topla çok oynuyor. Topu ayağında çok tutuyor ama şimdi altı saniye kuralı geldi. Bunu fazla yapamayacak ve çok yan pas yapıyor. Kendi arkadaşlarını atarken topu kaptırıyor ve gol yiyor. Onun için Onana'ya bu hastalığını hemen söylemeleri lazım. Bunun bu tedaviye hemen, yani bu hastalığını bir an önce atması lazım. Yani o güveni olabilir. Bir kaleci kendisine özgüvenini verdiği zaman ya da güvenini kendisine sağladığı zaman ondan büyük bir şey yok. Ama fazla güven bazen çok büyük hatalara ve çok büyük hayal kırıklarına sebep olabilir. doksanıncı dakikada yapacağın bir yan pas hatası golü kalende görebilirsin.
Bir de şöyle bir hata yapıyor Turgay abi. Mesela oyuncu karşılama konusunda çok sıkıntılı. Diyelim şu en son milli maçta oyuncunun karşılasa, üzerine çıksa golü yemeyecek belki de. Defans oyuncularına güvendiği için de ama kale içinde kaldığı için oyuncu çok rahat golünü attı.
Evet. Evet.
Böyle bir sıkıntısı var.
Evet, öyle bir o dedim ya az önce hatalı bir gol yedi diye.
Evet.
Ama bu hatalı gol, gol yedi diye onun çok e, kötü bir kaleci olduğunu asla göstermez.
Yani
Zaten kötü olsa Premier Ligi'nde yer alması.
zaten Inter'de de çok iyi bir kalecilik yapmıştı abi.
Evet, Inter'de de çok iyi bir kalecilik dönemi geçirdi.
Evet.
Bu yüzden Onana burada işi sıkı tutarsa Song'un da dediklerini, Trabzonsporlu Song'un da dedikleri, Kamerun'da bir futbol ilahı olarak görülen Song'un da dediklerini e, yaparsa Trabzonspor belki de bu seneyi iyi bir kaleciyle geçirecek.
Yaparsa.
Belki seneye başka bir şeyler olabilir. Ama asıl önemli olan bu üç tane kalecinin takıma e, yer yer zaman zaman fırsat buldukça kazandırılması.
Ya zaten dün de abi e, Onana Trabzon'a geldi. Ailesiyle birlikte geldi. Coşkulu bir karşılama oldu kendisine. Üçlü de çektirdi taraftarlar. Orada şöyle bir tepki oldu e, Turgay abi. <clears throat> Bizim taraftar dernekleri başkanları kendisiyle konuştu. Çok küçük bir e, yanlış anlaşılma oldu orada. Çok, çok küçük bir yanlış anlaşılma oldu. O da büyük bir tepkiye e, neden oldu. İşte sosyal medyada. Yani e, çiçek verdiler kendisine. O da taraftarı gördü.
Evet.
Çok memnun oldu. Bir motivasyon istiyordu. O motivasyonu da havaalanında buldu. E, inşallah e, idmana da çıktı.
Bugün idmana çıktı. Evet.
Fenerbahçe maçında inşallah çok iyi bir kalecilik yapar. Çok iyi bir performans gösterir bize.
Evet.
Bir ışık görürüz ondan.
Tabii ki ama bu demek değildir ki yani Trabzonsporlu taraftarların yani Fenerbahçe'ye bu takımın yenilmesi halinde Trabzonspor o falan şu bu falan deme gibi bir kaos yaratılmasına ya da bir e, çökük çöküş yara, e, yaşatılmasına gerek yok.
Evet.
Trabzonspor, Fenerbahçe şu anda Trabzonspor'dan çok daha hazır. Ama Trabzonspor bugün iyi bir konsantre olabilirse <clears throat> neden puanla dönmesin Fenerbahçe deplasmanından? Zaten Fener, Trabzonspor'un bu sene şampiyonlukta çok büyük bir iddiası olmadığını biliyoruz ama Avrupa Kupaları Bordo Mavili takımın en büyük hedeflerinden biri. Gider mi? E, bu takım kısa sürede bana göre Muçi'nin de gelmesiyle beraber diğer iki tane sakat oyuncu, e, biri Benjamin, onların da iyileşmesiyle beraber yeni transferlerin kaynaşmasıyla beraber çok daha iyi yerlere gelecektir. Fenerbahçe maçının skoru her ne olursa olsun bu konuda baz alınmamalı.
Evet.
Diğer bir konu, diğer e, diğer bir konu e, evet.
Turgay abi, o konuya gelmeden özür dilerim, sözünü kestim abi. Ee, çok yorumlar geliyor abi. Şimdi az önce birkaç yorumu gördüm.
Evet.
Ee, bir şunu da söyleyelim. Yayından önce e, bir transfer gelişmesi yaşandı. Onu Turgay abi anlatacak şimdi. Ee, o gelişmeyi anlatalım abi. Ondan sonra da e, transfer, Trabzonspor'da transfer kapandı. Onu söyleyelim.
Evet.
E, o gelişmeyi Turgay abiden alalım.
Bir e, transfer bugün saat on yedide bitti. Yani e, şu, şu, kaçta? Bir dakika bakalım. E, programımızdan bitmesine beş on dakika kaldı zaten. Ya yok, bitti. O on yedide bitti.
Evet.
Bitti ama ben on altıda yetkili bir isimle görüştüm. Transferi bizzat takip eden yetkili bir isimle görüştüm. Bir saatimiz var dedi. Umutluyuz dedi.
Evet.
Olduktan sonra saat gece on ikiye kadar evrakları e, içeriye verebiliyoruz, yetiştirebiliyoruz dedi. İsmi vermedi ama yerli oyuncu olduğunu söyledi ama ben ismin e, Çaykur Rizespor'un sağ beki Taha Şahin olduğunu düşünüyorum. Şu anda ne aşamada e, o da belli değil. Yani gece on ikiye kadar yine bir umut var. E, normalde on yedi resmi olarak bitti ama gece on ikiye kadar bunun süresi var. E, resmi süresi.
Evet.
Gece on ikiye kadar bu durum belli olabilir. Samet Akaydın'ın da adı geçiyordu ama her nedense bu çocuğa bizim bir kısım taraftar takmış durumda. Bana göre çok takılmamak lazım. Samet Akaydın iyi bir Trabzonsporludur. Ee, iyi de tanıdığım bir oyuncudur ve Çaykur Rizespor'un takım kaptanı ve milli takımında değişmez kadrosuna yer alan Türk milli takımının İtalyan hocası tarafından çok beğenilen bir oyuncudur. Ama şu anda tabii gündemde artık e, Taha Şahin var.
Taha Şahin.
Evet, e, Taha Şahin var. Bakalım gece on ikiye kadar bir yeşil ışık yanar mı? Evet. Yanarsa Taha Şahin Trabzonsporlu olabilir. Olmazsa da olmaz. Visca'ya Kocaeli'nden e, teklif var ama Visca e, dediğim gibi geçen bir, yine burada söyledim herhalde.
Teklif. Evet.
Ben Visca'yı bir demli çay olarak görüyorum. Visca bana göre futbolun ve Trabzonspor'un demli çayıdır demiştim. Onu tekrar edeyim. O yüzden Visca daha otuz beş yaşında. otuz beş yaşındaki adam kendisine iyi baktıktan sonra elinden geleni tüm varyasyonları sahada uygulayabilir. Buna Ronaldo örneği verebiliriz. Diyeceksin ki Ronaldo dünya yıldızı ama kırk yaşındaki bir oyuncunun oynaması onun performansına ve Onun antrenman metotlarına bağlı olduğu için oluyor. Veya onlara o, o metotlara ve programlara ciddi yaklaştığı için oluyor. Önümüzde otuz yedi otuz sekiz yaşında çok iyi futbola devam eden oyuncu örneklerini görebiliriz. Arda ve Diyarbakırlı Arda ve e, Trabzonlu Salih Malkoç, işte U on dokuzdan gelen oyuncular e, Göztepe istedi bu oyuncular kiralık. Ama bu iki oyuncu da Trabzonspor'a e, lazım ve bu yüzden de Fatih Tekke'nin de Trabzonspor'un da bu iki oyuncuyu kiralık da olsa Göztepe'ye e, vermek zorunda kalmadılar. Çünkü iki oyuncu da her an bu kulübe lazım olabilir.
Oynamadı.
Yabancı kontenjanı dolu fakat onu da konuştum dün. <clears throat> e, Nijeryalı Anthony Nwakaeme'nin e, sakatlığının gösteriyor ki sakatlığı Kasım ayında bile geçse bile hazırlanıp sahaya çıkması da bir ay alır. Bu yüzden ilk yarıyı Nwakaeme kapattı.
Kapattı. Kapattı.
Kapattığı için de bu oyuncunun e, büyük bir ihtimalle e, transferinin, sözleşmesinin askıya alınması ve dondurulması şu anda gündemde.
Dondurun.
Onu da hemen söyleyebilirim. Brezilyalı golcü e, Augusto Felipe <clears throat> sağlık ekipleri tarafından şu anda kontrol altında devam ediyor. E, derbiye yetiştirmeye çalışılıyor. Yetiştirirse benim en beğendiğim oyunculardan biri, takıma faydalı olabilecek oyunculardan biri. Bu pazar günü Kadıköy'de saat yirmide başlayacak olan Fenerbahçe maçında da e, Augusto'yu takım kadrosunda görürsek buna kimse şaşırmasın diye de bir nokta koyabilirim.
Abi şeyde de e, Benjamin de takımla çalışmalara başlamış. Topla çalışmalara başlamış.
Evet. Evet.
E, Sikan'ı da isteyen oldu. E, yanlış hatırlamıyorum.
İsteyen oldu ama Sikan'ı e, veremezler ve vermediler.
Evet.
Benjamin'e gelince Benjamin'in sırtında bir e, stres kırığı mı diyorlar.
Stres kırığı var. Evet.
Öyle bir problemi var. Ben oyuncuyu seyrettim. İyi oyuncu ama e, dediği gibi Fatih Hoca dedi ki ben bu şeyi üzerime alıyorum. Yani sorumluluğu. Ama olmazsa ne olacak? Buna verilen dört milyon değil mi? Bonservis bedeli var. O sorumluluğu da üzerine alacak mısın?
Ya.
Yani eyvallah tamam çıktı de, dürüstçe söyledi. Peki olur mu? Bana göre bu çocuk düzelir. Neden düzelir? Yaşı genç.
Evet.
Yaşı genç olduğu için yaşı genç olan oyuncuların o tür kırık kemikleri, yani tabii ki onun fizyolojik, anatomik yapısına bağlı ya da brokisefal yapısına, kafa yapısına bağlı. O yüzden bunları aşabilir. E, aşıp aşmaması da hem Benjamin'in çalışma sistemine hem de sağlık ekibinin başındaki Doktor Ahmet Beşir'in de uygulayacağı programa bağlı. Bu yüzden ben e, Fatih Tekke'nin burada o konuda e, mahcup olacağını tahmin etmiyorum. Trabzonspor bu oyuncular ayrıca para da kazanabilir, kazanabilir. Diğer işte o on sekiz yaşındaki oyuncu henüz daha sahneye çıkmadığı için e, e, Kazem değil, şey
Chris Oali. Ha. Chris, Chris işte Oali.
Oğlay diyoruz ona.
Olay.
Evet.
Olay.
O oyuncu mesela ön libero oynuyor on sekiz yaşında. Bunun da cezası var.
Dört maç.
dört maç cezası var ama olup olmaması şu anda çok önemli değil. Daha on sekiz yaşında bir oyuncu.
Evet.
Ee, önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki kurulacak şampiyonluk kadrosunda yer alabilecek isimler olarak düşünülen oyuncular. Bu yüzden çok e, şey yapmamak lazım. Çok stres yapmamak lazım. E, giden oyuncular var, gelen oyuncular var. Bunları saymak gerekirse sayabiliriz. Sıkıntı yok. Bu yüzden Trabzonspor'un şu geçiş dönemini kontrolünü iyi sağlaması halinde bugün de gece on ikiye kadar Çaykur Rizespor'un oyuncusu diye biliyorum. Taha'nın transferi olabilirse, e, Talha Şahin'in transferi olursa onunla beraber şey kapanıyor.
Ta aşağıda. Olabilir. Olmazsa zaten
Zaten Trabzonspor'a baktığın zaman bu sene e, hemen bakayım şurada bak göstereyim size. Yani sayısı yabancılarla beraber e, takıma kattığı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
on iki. on yedi.
Yani kiralıktan dönenlerle beraber yirmi tane oyuncu girmiş.
Dönecek. on yedi mi?
Ama bunlarla beraber o kiralıktan dönenlerle tekrar kiralığa gidenlerle ve satılanlarla beraber Uğurcan da dahil Afrika'ya, Birleşik Arap Emirlikleri'ne, e, Suudi Arabistan'a giden oyuncular dahil bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane oyuncu gitmiş. Yani bak yirmi oyuncu gelmiş, on sekiz oyuncu gitmiş.
Evet abi.
Bunların bazıları bonservisiyle gitmiş, bazıları da kiralık olarak gitmiş.
Abi e, taraftarların şöyle bir tepkisi oldu. Yani belki Bordo Mavi yönetim de şöyle düşünebilir. sekiz numaralı oyuncu, sekiz numara oyuncu Muçi miydi abi sence? Yani sekiz numaraya Muçi mi alındı? sekiz numara transferi yapılmadı. üç senede yapılmıyor.
Muçi bana göre sekiz numaralı e, mevkiyi doldurabilir. Onun en büyük problemi Beşiktaş'ta istediği yerde e, oynamamasıydı. Bununla da ilginç bir şey oldu. Onu anlatmak istiyorum. E, Trabzon'da bir e, Trabzonlu olmayan bir arkadaşımız var. Trabzon'da değil ama burada yaşıyor. E, kendisi Beşiktaş'ın taraftarıymış. Ben de bunu duydum. E, Beşiktaş'ta bir hocamızı devreye sokarak Beşiktaş'tan bir imzalı forma istedim. Bu arkadaşımıza sürpriz yapmak için. Bundan bir ay önce. Bir ay önce bana bir forma geldi Beşiktaş'tan. Ee, imzalanmış. Bütün futbolcuların imzası. Arkasını bir çevirdim, baktım ki Muçi yazıyor. Yani bir ay sonra Muçi Trabzonspor'da. Bu da enteresan bir gelişme son bir ay içerisinde.
Abi e, yavaş yavaş yirmi dakikayı açtık. Söyledik yirmi dakika mı açtık?
yirmi dakika doldu, evet. İstersen son soruyla bağla.
E, böyle heh, iki tane daha abi, iki konu daha konuşalım.
Her şeyi tadında bırakalım. Evet. Evet.
Ee, Manchester City, Manchester United büyük derbi.
Evet.
Ee, şimdi Fenerbahçe Trabzonspor maçı.
Kalecileri orada.
Kalecilerde Ederson ve Onana. Nasıl görüyorsun Fenerbahçe maçını?
Vallahi Fenerbahçe oturmuş bir takım. Ee, elli bin kişiyle saldıracaklar. Trabzonspor ilk yarım saatte gollemezse bir özgüven gelecektir kendisine. Yeni oyuncularıyla beraber, kalecisiyle, Muçi'yle, Onana'yla beraber, Augusto'nun iyileşmesiyle beraber Onuachu'nun da o maçta üzerine koyacağını tahmin ediyorum. Sika'nın, Zubkov'un koyacağını tahmin ediyorum. Kafa kafaya da maç geçebilir. Yani evet. Fenerbahçe'nin de kendine göre e, kendi alanında ve de for hattında ya da birinci, ikinci, üçüncü bölgede de onun hataları olabiliyor. Bu yüzden e, gözle büyütmemek lazım ama Fenerbahçe mağlubiyeti e, asla yanlış anlaşılmasın. Bir şey hazırlamıyorum kimseyi. Dünyanın sonu değil. Evet. Beşinci hafta Trabzonspor'un önünde çok daha iş var. Bu derenin altından çok daha sular akar.
Turgay abi son olarak şeyi konuşalım. Uğurcan'ı.
Evet.
Uğurcan e, Galatasaray'a gitti.
Nokta koyalım, devam edeyim. Uğurcan'ın transferi bana göre doğru bir transferdir. Uğurcan eğer üç ay sonra veya iki ay sonra ya da devre arasında alınmaya kalkılsaydı yirmi yedi milyon artı bonuslarla beraber otuz altı, otuz altı milyon euro etmezdi. Bana göre burada Ertuğrul Doğan'ın izlediği politika tamamıyla bir taktik politikasıdır. Böyle de diğer deyince diyorlar bize ki başkanın adamı mısın, şunun adamı mısın? Ne alakası var kardeşim?
Yani.
Ben başkanın yüzünü aylardır gördüğüm yok. Bir karşılıklı bir çay bile içmedim aylardan yıllardan beri.
Evet. Evet abi.
Şimdi e, bana göre başkanın uyguladığı bir politikadır ve Trabzonspor hiç beklemediği bir pozisyonda yirmi yedi milyon artı altı milyon otuz üç milyon euro ile bu e, Uğurcan'ı Galatasaray'a vermiştir. Galatasaray istemiştir. Uğurcan da istemiştir. Uğurcan memnun, Galatasaray memnun, Trabzonspor memnun. O zaman yapılacak tek şey var. Demek ki her şer demeyeyim de şey diyeyim, her şeyde bir hayır vardır diyeyim. Demek ki bu üç tane kaleci için Onur Alp, Ahmet Yıldırım ve Erol Can için de belki de ufuklara açılan bir güneşin parıltısı olabilir.
Turgay abi Uğurcan hakkında şöyle tepkiler geldi abi. Ee, imza töreninde tüm ailesine Galatasaray formasını giydirdi. Hı. Bir de e, mesela burada kendisine sorulduğunda dendi ki en çok sevdiğin renkler bordo, mavi hangisini seviyorsun dedi. Burada ikisini demiş. İstanbul'da da aynı şekilde sarı kırmızı mı dediler? Aynı şekilde ikisini dedi. Böyle bir tepki geldi Uğurcan Çakır'a.
Nasıl ikisini dedi yani? Hangi renk?
Yani burada bizim Trabzonspor'da iken kendisine sorulmuştu ki bordo mu mavi mi hangisini daha çok seviyorsun?
Ha. Bordo mavi. Evet.
İkisini demişti.
Evet.
İstanbul'da da imza töreninden sonra kendisine bir video yapıldı. Videoda e, sarı mı kırmızı mı daha çok seviyorsun?
Hı. Hı.
O da ikisini dedi.
Sarı kırmızı dedi.
Evet.
Diyebilir çünkü yeni bir ya gelebilir ama bakın bu kadar çok e, mikro milliyetçi olmayalım.
Bu çok tepki geldi buna da.
Yani e, sarı kırmızı ailesinden forma giymesi eleştirilebilir, ayrı bir şey ama zaten yarın öbür gün onu giyecek. Çünkü artık Galatasaray'ın oyuncusu ve Trabzonspor'a dönmesi artık söz konusu değil. E, bir takıma gitmişse e, yani sarı kırmızılı bir takıma gitmişse ne, ne desin orada yani?
Benim aklım hala Trabzonspor'da ya da Bordo Mavi'de mi desin? Bana göre cevap da vermeyebilirdi. O eleştiriye açık. E, bizi seyredenlerin de eleştirisini açık bırakabilirim ama şunu aşmamız lazım. Yani bu ince şu şu noktalar hani eskiden vardı ya seksen ihtilal öncüsü siz bilmezsiniz. Sağcı mısın, solcu musun bilmem nesin. Şimdi aynı şeyler yani bordo mavi mi, sarı kırmızı mı, siyah beyaz mı? Bunlara çok takılmayalım. Önemli olan bir de olayın pozitif yönünü düşünelim. Şudur. Ben burada Uğurcan'ı savunmuyorum. Ama bak şunu diyebilirim. Bu takımın kaptanı bu takımı şampiyon yapmış ve bu takımın şampiyonlukta en büyük etkisi olmuş. Ligdeki şu dört maçında galip gelmesindeki en büyük rollerden üç galibiyet bir beraberlikte en büyük rolünü oynamış. Giderken sana da bu adam otuz altı milyon euro para kazandırmış. Evet. Bunu da deşmenin, kurcalamanın hiçbir anlamı yoktur. Nokta.
Teşekkür ederim Turgay abi. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Evet, e, bir canlı yayınımızda karşınızda olduk. Bizi takip etmeye devam edin.